Herkese merhabalar sevgili dostlar. 19 Kasım Pazar günü Adana Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. İzmir tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Onu da seyredebilirsiniz. İzmir'de de arkadaşlar 9 koşulu bir program var. Adana'da ise 7 koşu bizleri bekliyor. Orada 2 altılı, burada 1 altılı var. Yalnız burada 7'li plase ve üçlü ganyan da vereceğiz. 7'li plase ve üçlü ganyanda altılı ile ortak olan ayaklar için size verdiğimiz 2 atı veya 3 atı yazarak oyunlarınızı tamamlarsınız arkadaşlar. Orada bilhassa ekstradan belirtmeyeceğim. Ama şu anda söylüyorum ki ona göre siz notlarınızı alırsınız eğer 7'li plase ve üçlü ganyan oynayacaksanız. Çok da güzel. Üçlü ganyanda ilk ayakta tabii ki tek geçerek de başlayacağız biliyorsunuz ki rahat etmeniz için. Aynı zamanda 7 plasede de hem bu ayaktaki teki hem de altılıdaki teki tek geçerek iki tane tekli bir 7'li plase oyunu yapabileceksiniz. Bunu belirtmiş olayım. Evet, kanalımıza abone değilsek abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve dilerseniz katıl üyesi olarak destek vermeyi unutmayın diyorum arkadaşlar. Ve 7 koşulu Adana programına başlıyoruz tahminlerimize. Saat 6.30'da şart 4 dişi 4 yaşlı Araplar 1900 metrede kum pistte start alacaklar. 7 safkanın mücadelesini izleyeceğimiz bu yarışta arkadaşlar bizim favorimiz 1 numara Balbalam olacak. Kadir Demirel ile birlikte start alan Kurtere Küresi safkanı 52 handikap puanına ulaşmış bir isim. O en son 12 gün evvel ikinci oldu. Bir önceki yarışını kazanan safkan baktığımızda son 6 yarışında bir adet de kum pistte dördüncülüğü var. Ben bu atın kum çim pek fazla ayırt etmeyeceği kanaatindeyim. Hani buradan bakıp da işte ya kumda dördüncülüğü var, hani çimde daha iyi. Ya çimde belki daha iyi olabilir ama bu kumda gitmeyeceği veya bu koşuyu kazanamayacağı manasına gelmez. Şunu diyebilirsiniz. Ya acaba jokey tercihi daha iyi olabilir miydi vesaire ama bence burada eküri mantıklı bir kararla güvendikleri bir aprantiyle atın da kilosunu birazcık da düşürterek çok da faydalı bir iş yapmış oluyorlar. Baktığımızda 12 günlük bir arası da var. Bence çok uygun durumda. Hem 7'li plasede hem üçlü ganyanda 1 numara Balbalam tek olur diyorum. Sıralı ikili için oynamak isteyen arkadaşlarımız varsa 11 gün evvel kum pist ikinciliği olan Mehmet Salih Çelik'le Sefer'in kızı 4 numara veyahut Hışman Çizik'le 10 gün evvel de üçüncülüğü olan Sahracan 3 numara deneyebilirsiniz. Yani bir arkası 4-3 sıralı ikili için neredeyse kesin gözüyle baktığımız bir oyun önerisi olabilir arkadaşlar sizlere. Evet, burayı geçiyoruz. İkinci koşu saat 7'de altılı ganyan başlayacak arkadaşlar bilginizde. Maiden 3 yaşlı Araplar 1400 metrede kum pistte çıkacaklar. Altılı bir maiden'la başlıyor. 11 safkan koşuyor burada arkadaşlar. Şimdi baktığımızda tabii ki burası bir kum meydanı. Lakin burada atların çoğunun ve koşan atların da hani önceden koştukları yarışlarında çoğunun hep çim pist veya sentetik pist olduğunu görüyoruz. Tabii burada bizim için önemli olan yine kum pist olacak. Ama tabii ki bazı atları hani hem çimde hem kumda gidebileceğini de göz önünde bulundurarak genel bir tahmin vereceğiz. Şimdi arkadaşlar Hışman Çizik'le 8 numara Esentepe Bey'i. Son yarışı çim ikincilik, bir önceki yarış kum ikincilik, bu atı yazıyoruz. Ahmet Çelik'le 3 numara Bay Batuhan, 19 gün evvel kum pistte üçüncülük elde eden safkan, bu yarışta muhakkak yazılması gerektiğini düşünüyorum. Bu iki isimden sonra 5 numara Can İbram, Müslüm Çelik idaresindeki safkan, son 3 yarışında da tabela yapmış bir isim. Bunların ikisi kum, biri çim pist yarışı. Şimdi hal böyle olunca bu üç atla bir oyun yapmanızı öneriyorum. Fazla at yazma düşüncesi olan varsa bu koşuda serbestsiniz. Bunun da tek sebebi altılı ganyanın ilk ayağı olmasıdır. Onu da net bir şekilde söyleyeyim. Hani ilk ayak daha fazla at yazacağım diyen varsa yazsın. Yoksa bu üç at yeter. Gelelim 3. koşu ikinci ayak 7.30'da 16 handikap dişi 3 yukarı İngilizler 1400 kum pist yarışı olacak arkadaşlar. Şimdi 9 safkanın mücadelesini izleyeceğimiz bir koşu bizleri bekliyor. Burada bu mesafede çok etkili olan bir safkan ve iki yarıştır kazanıyor. 62 kiloya rağmen Eray Çizik'le 1 numara Spas benim favorimdir. Arkadaşlar Spas'a rakip olarak değerlendireceğim isim 3 numara Mahi Devran. Her ne kadar burada baktığımızda en iyi derecesi 1.30 gözüküyorsa da son yarışında kazanan bir safkan formda geliyor. Takdir edersiniz ki 1400 metre kum pistte bu atın koşmamış olma ihtimali, yani fazla yarış koşmamış olma ihtimali söz konusu. Bu sebepten ötürü de yani 1.30 yapmış bu at daha hızlısını gidemez gibi bir kanaat getirmek birazcık hatalı olur. Tabii ki yine eğer bu yarışta da mesela 1.29-1.30 civarında kalırsa şunu diyebiliriz. Ya tamam, bu at demek ki bu mesafelerde fazla iyi gidemiyor. Ama ben en azından bu koşu için bir şansın tanınması gerektiğini düşünüyorum bu ismi. Peki şimdi bu iki atı yazdık. 1 ve 3'ü yazdık. Sonra ne yapacağız? Arkadaşlar 1 ve 3 küçük kupon için yeterlidir. Onu söyleyeyim. Geniş kuponlarda burada 2 numara Demir Ataş Fesih Çetinbaş'ta yazılması gereken bir isim. Bir de arkadaşlar burada 5 numara Narlıca Güzeline dikkat etmekte fayda görüyorum. Bu atın da yine bu mesafedeki etkinliğini düşünmemiz lazım. Son dönemde biraz form düşüşü var. Ancak Narlıca Güzeli'nden bir sürpriz ihtimali olabilir bu yarışta. Karsambaç için de aynısı geçerli ama ben Narlıca Güzeli'ni daha cazip bulduğum için burada tercihen onu ekledim. Dediğim gibi 1-3 esas oyundur. 2 daha sonrasında 5 veya 4 şeklinde bir oyun ihtimali yorumlayabiliriz. Yani 2 at, 3 at veya 5 at şeklinde 3 farklı oyun modeline gidilebilir bu koşuda.
Şimdi geçelim dördüncü koşu saat 8'de şart 5 3 yukarı İngilizler 2100 metrede kum pistte start alacaklar. 8 safkanın mücadelesini izleyeceğimiz bir koşu olacak arkadaşlar. Bu koşuda bizim tercihimiz şu şekildedir. Ben altılı ganyan için burada son derece uygun durumda olduğunu düşünüyorum. Tek atılması bakımından. 2 numara Blenderen de Kadir Demirel ile birlikte bence tek olmalıdır. 19 gün evvelki yarışında ikincilik elde eden Safkan bu koşuda da bence çok avantajlı durumda. 19 gün evvel 8. olan ve 3. olan Safkanlardan birinden 1 kilo, diğerinden 3 kilo avantajlı vaziyette de koşacak. Punch Mahal ve Mr. Jingles'tan bahsediyorum. Onun haricinde 64 gün arayla gelen bir Sarptay var. 17 gün evvel 3. olan Anadolu Yıldızı var. 10 gün evvel kazansa da bu grupta birazcık sert bir yarış olacağı için şansını birazcık daha az olduğunu düşünüyorum. Sharp Glass ve son yarış çim pistte istediğini alamayan bir Batı Kasırgası bu yarışta start alıyor arkadaşlar. Bu şartlar altında tabi Rebel King de yine bir haftalık bir arayla geliyor olmasıyla rakiplerine kıyasla birazcık daha zorlanabilir diye düşündüğüm için bu koşuda arkadaşlar ben 2 numara Blenderen de tek diyorum. 5. koşu Karataş Belediyesi koşusu, 7 safkanın start alacağı koşuda kısa vade 6 dişi bir mücadele. 2 yaşlı İngilizler 1400 kumda çıkıyorlar. Arkadaşlar her ne kadar hiç kumda yarışmamış olsa da idmanlarını kumda tabii ki yapan Müslüm Çelik'le 1 numara Martina ile bu koşuda başlamak istiyorum. Tabii devamında 2 numara Selanik Kızçesi yazmamız kesinlikle gerektiği kanaatinde olduğum bir isim. Hemen ardından arkadaşlar burada kuponları genişletirken Hışman Çizik'le Mis Karaköprü ve tabii ki beraberinde burada 4 numara Volka Maria'yı yazabileceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Bu koşu birazcık tehlikeli bir koşu. Burada eğer 7 atı da yazıp geçerim ben diyorsanız bunu yapmaktan çekinmeyin arkadaşlar. 7 atı da yazabilecek bir bütçeniz varsa yazabilirsiniz. Çünkü ben size şöyle söyleyeyim. Şimdi bakın, son yarışını kazanmış Monkur ve Pekerim burada geliyorlar. 1.28'leri var. Şaka değil. Yani daha iyi bir dereceyle de kazanabilirler. Rose of Roses hiç kuma çıkmadı. Belki kumda çok büyük farklar yaratacak. Yani bunlar tamamen meçhul. Tamamen kapalı kutu. O yüzden risk almam diyorsanız o zaman burayı hepsini kapatıp geçersiniz. Yine de öncelik olarak 1 ve 2'dir arkadaşlar. Onu söyleyeyim. 6. koşu Maiden 3 yaşlı Araplar 1400 kum pist yarışı olacak arkadaşlar. 11 safkan start alacak bu koşuda. 1 numara Tuğkan Bey Kadir Demirel'le, 2 numara baş aktör Ahmet Çelik'le birlikte ve tabii 4 numara Çetinay arkadaşlar benim buradaki tercihlerim olacak. Daha fazla at yazdırmıyorum bu koşuda. Tercih ettiğiniz at varsa yazarsınız, yoksa burayı 1-2-4 şeklinde 3 atla geçeriz.
7. koşu aynı zamanda son yarış olacak. 14 handikap bir koşu. 3 yaşlı İngilizler 1900 metrede kum piste çıkacaklar arkadaşlar. Bu yarışta 14 adet safkanı izleyeceğiz. Benim tercihim şu şekilde olacak. 1 numara Fesih Çetinbaş'la Yalan Dünya diyeceğim. Müslüm Çelik'le 3 numara Kingslayer, 4 numara Oğuzhan Hışman Çizik'le birlikte ve tabii ki Dream of Honor 6 numaralı safkanı ve 7 numara Muşarraf'ı da yazarak burayı garantilemenizi tavsiye edeceğim arkadaşlar sizlere geniş kuponlar için. Yani kısaca özetlemek gerekirse 1, 3, 4 yeterli olur ama 6 ve 7 de geniş kupon için ilave seçeneğimizdir. Bu şekilde bu videoyu bitiriyorum. Diğer videomuz yayındadır arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videoyu beğenip katıl üyesi olursanız sevinirim. İzmir tahminleri de yayındadır dediğim gibi, onu da seyredebilirsiniz arkadaşlar. İzmir'de de 2 adet altılı bulunmakta diyorum. Ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.